Allah Allah. Barbie nerede kaldı acaba? Ay hiç bilmiyorum ki. Hiç de bekletmezdi bizi. İlk önce o gelirdi. Gerçekten de öyle. Bir arasak mı acaba? Evden çıkarken bana haber verdi. Şimdi çıkıyorum dedi. Ama çoktan gelmesi gerekirdi. Niye gelmedi hala acaba? Merak ettim şimdi. Of ya of. Bir tane bile taksi geçmedi. Dakikalardır bekliyorum. Kızları da çok beklettim. Merak etmişlerdir beni şimdi. Ne yapacağım ya? Nasıl gideceğim? Hay Allah. Of. Ay hadi ya hadi bir tane taksi geçsin de hemen binip gideyim. Mü, mü. Ay şaka gibi ya. Taksi bekliyorum, traktör geçiyor. Bir sürü araba geçti. Bir tane taksi geçmedi. Ne yapacağım ya ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa, Barbie? Ne yapıyorsun burada böyle? Ay ne yapayım ya? Taksi bekliyorum. Kızlarla görüşeceğim. Davet ettiler beni ama hala gidemedim. Bir tane bile taksi geçmedi buradan. İstersen traktörle bırakayım diyeceğim seni ama nasıl yani? <laughs> Ay, inekle nasıl gideyim ki? <laughs> Ay çok komik. <laughs> Yok yok ben beklerim. Gelir şimdi zaten. <laughs> Ay peki sen bilirsin Barbie. Ben o zaman gideyim. Benim çok acelem var. Tamam tamam. <laughs> Ay çok komik. Ay biz gidelim o zaman. Mıı. Ay gelemem dedim ama taksi de gelmiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ama traktörün arkasında nasıl giderim ki? Hem inek var arkasında. Ay of, gidebilir miydim acaba? Ay ne yapacağım, ne yapacağım hiç bilmiyorum. En iyisi gideyim bari. Ay ne yapayım? Üf, başka çare kalmadı. Hey hey bir dakika bir dakika bir dakika. Ay bir dakika kararımı değiştirdim. Ay geliyorum traktörle, bir dakika bir dakika. Aa, Barbie gelmeye mi karar verdin? Evet başka çarem kalmadı. Ay nasıl olacak bilmiyorum ama. Hadi hadi atla gel, bir şey olmaz. Zaten çok uzak değil diye biliyorum gideceğin yer. Evet evet çok uzak değil. Hadi o zaman bineyim bari. Ay nasıl olacak ki? Ay. <laughs> Gel şöyle oturabilirsin Barbie. Ay. <laughs> Bak inek çok tatlı zaten. Çok sevimli bir inek bu. Merak etme, rahatsız etmez seni. Ay tamam peki. Şöyle oturayım o zaman. Hah, tamam.
Ay tatlı inekçik, tatlı inekçik. Hadi o zaman gidelim bir an önce. Tamam Barbie, gidiyoruz. Hadi bakalım. Rahatsın değil mi? Evet evet, rahatım. Ay, bir an önce gidelim. Hah. Moo. Aa, Barbie değil mi o? <laughs> Ay karnıma ağrılar girdi. <laughs> Ay gerçekten de Barbie. <laughs> Ne yapıyor öyle traktörün arkasında? Ay çok komik. Ay geldik sonunda. Ay, ay belim tutuldu. Ay teşekkür ederim ama yine de hiç korktuğum kadar değilmiş. Çok rahat geldim gerçekten. Ay bu tatlı inekçik de beni hiç rahatsız etmedi. Ne demek Barbie, rica ederim. Ay kızlar, kızlar geldim geldim. Ay kızlar, Barbie. <laughs> Ne oldu öyle, neler geldi başına? Durun durun bir soluklanayım. Ay bir bardak çay döker misiniz bana? Sonra anlatacağım hepsini. Ay neler geldi başıma neler.